Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldin.
Merhaba.
Ne zahmet ettiniz.
Rica ederim.
Merhaba.
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey söylemenize gerek yok. Sinan her şeyi anlattı. Buyurun, geçelim.
Merhaba, ben Mine'nin abisi Erdal.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Hoş geldiniz. Memnun oldum. Ben de memnun oldum.
Tanıştırayım. Annem, babam.
Ben sizin bu kadar genç ve güzel olacağınızı tahmin etmemiştim.
Teşekkür ederim. Buyurun.
Ben bakayım. İyi akşamlar baba. Hoş geldin. Ablamdır.
Aa, bir tek onunla tanışmadık değil mi? Hoş geldin. Gel. Merhaba. Sen bu evde. Ne biçim bir oyun bu?
Anne, siz tanışıyor musunuz?
Tanışıyoruz. Ama baban daha iyi tanıyor anlaşılan. Değil mi Bekir? İyi. Madem baban susuyor ben anlatayım. Yo, ya da sen anlat. Emine. Sahi, kimsin sen? Kocası tarafından terk edilmiş, çocuğu kaçırılmış zavallı biri mi? Yoksa kocamla gizli gizli sevişen yalancı bir kadın mı?
Sen ne diyorsun ya?
Abla.
Doğru mu bütün bunlar? Ne demek bu baba?
Sen kızımla
Benim kızımla. Benim kızımla.
Ne yaptın? Ne? Bırak beni. Baba. Asıl kızına sor sen.
Baba.
Baba.
Ne diyor bu adam?
Ba- baba.
Bu adam ne diyor Emine, sana soruyorum. Nedir bu laflar? Bu rezalet nedir?
Ben aşık oldum baba. Ben onun kim olduğunu bilmiyordum. Bana evli olduğunu söylemedi, kandırdı beni. Seni çok mutlu edeceğim dedi.
Yalancı bu kadın. Kepaze bir kadın bu. Sana kaç kere söyledim yakamdan düş diye. Sen kime kepaze diyorsun? Kime diyorsun? Allah belanı versin lan senin. Allah belanı versin. Asıl siz kızınıza sahip çıkın. Önce o geldi gecenin bir yarısında barda yanıma. Beni baştan çıkarmak için her türlü numarayı yaptı. Konuşsana, anlatsana. Ne susuyorsun?
Yalan de bana. Emine. Bu adam yalan söylüyor de.
Bilmiyordum baba. Kim olduğunu bilmiyordum.
Ne haber Hasan? Ne yapıyorsun bakalım?
Hasan, Hasan. Nerede Hasan? Hasan'ı bulun bana bakayım. Hasan.
Gel çabuk saklanalım.
Gel, saklanalım gel. Gel, saklan saklan. Saklan saklan. Saklan.
Nerede Hasan? Nerede Hasan?
Hasan nerede? Buradayım.
Ay buradaymış. Ay benim oğlum buradaymış. Bak köpekler, ördekler, hepsi kuşlar uyumaya gittiler. Artık bizim de uyumamız lazım. Hadi bakalım oğlum. Hadi bakalım uyku vakti.
Benim suçum yok baba. Ben ona inandım. Sana istediğin hayatı yaşatacağım dedi. Seni mutlu edeceğim dedi.
Kes artık bu yalanları.
Niye? Bırak konuşsun. Konuşsun da herkes nasıl kepaze biri olduğunu duysun.
Senden utanıyorum. Ya oğlum, hasta bu kadın. Daha anlamıyor musunuz? Ruh hastası, hasta.
Oğlum sen kimi hasta diyorsun lan? Kimi hasta diyorsun sen?
Erdal, Erdal yapma.
Sen kimi hasta diyorsun?
Abi.
Ondan kurtulmaya çalıştıkça beni öldürmeye çalıştı. Karıma yalan söyleyip evimize kadar girdi. Yılan bu, yılan.
Seni aşağılık.
Aşağılık herif! Öldüreceğim seni. Bu evden sağ çıkamayacaksın. Baba! Bu evden sağ çıkamayacaksın. Çekil ya. Tamam. Doğru söylüyorum. Hasta bu. Tamam. Tamam. Benimki bir gece kaçamaktı. Kabul ediyorum. Ama o fazlasını istedi benden. Benimle evlen diye tutturdu.
Ne diyor lan bu adam? Sen ne gidin lan? Ne diyor bu adam? Gidin!
Yeter! Yeter! Öldürürüm kendimi! Emine yapma kızım! Yaklaşma anne! Kimse yaklaşmasın! Ne olur hemen gidin lütfen.
Gel baba.
Al götür kocanı. Defolun gidin buradan. Turan bir şeyler yap.
Emine.
Gelme baba. Böyle yaşayacağına kızın ölsün istemez misin?
Bırak şunu. Abla bırak şunu.
Kimse karışamaz bana. Artık kimse karışamaz.
Ne oluyor yol yine bunlara?
Ay kıyamet kopuyor vallahi. Duymadınız mı çığlıkları?
Duydum da ona geldim.
Bırak bunu kızım.
Aa, yaklaşma. Ben o tokatı hak etmedim baba. Bütün bu yaşananların hiçbirini hak etmedim.
Tamam, tamam Emine. Sakin ol. Ver şu bıçağı bana.
Niye? Ha? Benim canım kıymetli mi sizin için ha? Ha? Kıymetli mi? Emine. Bugün Emine ölse mutlu olmaz mısınız? Bir mikroptan kurtulmuş olmaz mısınız?
Emine sakın yapma anneciğim.
Bırak şunu elinden abla. Bırak şunu.
Bir gecelik kaçamak da ha? Senin yanındayken çok mutluyum diyen kimdi peki? Ha? İkide bir telefonla arayıp hediyelerle çiçeklerle yollarımı gözleyen kimdi?
Tamam kızım, tamam. Sakin ol. Ver şu bıçağı bana.
Hepinizden nefret ediyorum.
Hepinizden nefret ediyorum. Erdal, Erdal koş! Koş! Abla! Gelme! Abla ne olur bak herkese rezil oluyoruz. Yaklaşma. Ne olur gir içeri abla. Rezil olursak olalım. Onlar da tanısınlar yeni Emine'yi. Ne oldu merak mı ettiniz? Kardeşimi kesmeyeceğim. Kendimi keseceğim. Abla yalvarıyorum ne yapıyorsun? İçeri gir. Gelme üstüme. Abla ne olur yapma. Gelme üstüme. Abla saçmalama. Uzak dur. Abla içeri gir. Abla. Abla. Abla.
Yok. Durduramadım gitti. Taksiye bindi gitti. Gitti.
Bu gece Pratin konser var Almanya'dan. Süper güzel. on bir buçuk Lise Galatasaray önü. Bekleyeceğim. Gelsene.
Ne oldu kızım?
Nesrin mesaj atmış da.
Ne varmış ki bu saatte? Önemli bir şey mi?
Yok. O öyle aklına gelince saate falan bakmaz.
Ne gelmiş bu saatte aklına?
İngilizce öğretmeni bir şey söylemişti de onu bulmuş.
Bir tane güzel bir program olmaz mı ya?
Ya bence nikahtan sonra şöyle çalgılı fasıllı bir yere gidelim.
Olur.
Hı.
Daha benim evin toplanması var.
Ama mesele değil ki o. Ben bir günde hallederim. Asıl mesele bu evi toplamak. Daha aşağıda açılmamış koliler var. Bir senedir yatıyor öyle.
Sen onları bana bırak. Açmayı, yerleştirmeyi çok severim. Ama iş toplamaya geldi mi? Aa.
Hmm, Hayrola, bir yere mi gidiyorsun?
Konser var. Bilet buldum internetten.
Ne konseri, ne zaman?
Ya iki saat sonra.
E saat onu geçmiş, on ikide mi başlıyor? Nerede bu konser, ne zaman?
Ya Beyoğlu'nda. Ya benim en sevdiğim grup Fırat'ın.
Korsanlar.
E çok mu ünlü bu grup?
Yo, ben sadece anlamını söyledim. Pirat korsan demek.
Ya süper grup. Hadi baba.
E tamam, beraber gideriz o zaman. Gideriz değil mi?
Hı.
Harika.
Ya siz mi? Ya tanımıyorsunuz bile.
Tamam işte, tanımış öğrenmiş oluruz.
Ya burada çaldım. Sevmediniz. Ya sen de sevmedin.
Ya maksat o değil ki, maksat eğlenmek. E bu saatte seni tek başına mı göndereceğiz?
Ya saatte ne var? Yarın okul yok, tatil.
Denizciğim bak mesele o değil. Ya beraber gideriz ya sen de evde kalırsın. Hangisi?
Ya siz oturun, ben gideyim ya.
Hangisi?
Ya siz gelmeyin.
Tamam, sen de gitmiyorsun o zaman.
Gitmem, tamam.
on ikide tek başına konsere gideceğim diyor ya.
Biliyordum. Biliyordum. Annemi aldattığını biliyordum ama... Mine'nin ablasıyla baba nasıl yaparsın bunu? Nasıl yaparsın?
Hatamı kabul ediyorum, tamam. Ruh hastasına çattım işte. Ne bileyim ben Mine'nin ablası olduğunu, ben de şimdi öğrendim. Deli o kadın. Psikopatın teki.
Peki sen nesin? Sen nasıl bir insansın baba? Düşündükçe çıldıracak gibi oluyorum. Böyle mi sıyrılacaksın bu işin içinden? Annemi aldattığın yetmiyormuş gibi bir de Mine'nin ablasına çamur atıyorsun.
Kaç defa söyleyeceğim ya. O yarttı beni. Bir içki ısmarladım diye musallat oldu. Kenar mahalle kızları işte. Paralı birini görünce.
Ben o mahalleden birisine aşık oldum, tamam mı? Hem de sapına kadar. Yürekten. Gerçekten. Şimdi çık dışarı.
Ne yapıyorsun sen? Bin arabaya.
Bunca yıl sana verdiğim emeklerin hepsine yazıklar olsun. Hepsine.
Hemen in şu arabadan baba, defol.
Ne biçim konuşuyorsun sen benimle? Ben senin babanım.
Evet babamsın. Ve bundan utanıyorum. Çık. Çok daha fazlasını hak ettin sen. Çok daha fazlasını. Anne sen de bin arabaya.